Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bildiğiniz gibi en son oyuna Edgar gelmişti. Yanımda Can arkadaşım var, kuzenim. Bakın, kuzenim var.
Merhaba.
O da Can. Onun adı Can. Şimdi onun hesabına giriş yapacağım. Onun bana verdiği hesaba. Bir de o benim zengin hesabım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan oyuna bağlanıyoruz. Ne? Abi ben de tekrar giriş yapmayı dene de ya. Bağlantı kontrol ve tekrar dene. Sunucuya bağlanılamıyor. İnternet bağlantını kontrol et ve tekrar dene.
İnternetten uzak o zaman burada çekmez demiş.
Aha dur, benim internet kapalıydı. Bir dakika. Arkadaşlar bir çıkmam gerekti. İnternet kapalıydı çünkü. Tekrar girdim. Evet. Şu anda bağlandı. Ve o benim zengin hesabım. Gördüğünüz gibi şöyle karakterleri göstereyim. Frank. Nani, bunlar en iyi karakterler. Edgar biliyorsunuz. Mr. P. Sprout. Ve Crow. Favori. Herkesin favorisi olan Crow. Arkadaşlar bu arada bu benim şeyim 20 rütbe ve 2 aksesuar da çıktı. Dün akşam Colt'un gümüş mermisini çıkarttık. Gümüş mermi çıktı.
Ya da dükkandan aldık.
Yok, dükkandan almadık. Çıkarttık ya.
Benim hesabımı çıkarttık. Seninkini dükkandan aldık.
Yok yok. Tomar 750 benim Dolar 628'de çıkarttık. Tomar 753'e aldık.
Ha. Hı.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, Edgar'ı seçiyoruz. Sende şey yok mu ya, mavi Max? Mavi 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 Max.
Turbo Max mi? Bende yok diye biliyorum. Evet, yok.
Tamam. Evet arkadaşlar. Can'ı izliyorsunuz.
Şöyle gördüğünüz gibi şimdi beni haydi.
Bu maç muhteşem oynadık.
Evet.
E-sportçulara girebiliriz.
Şimdi buradan bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi karşı taraf komple Edgar.
Bizim tarafta da bir tek ben farklıyım.
Evet. Adamların hepsini öldürdüm, gördünüz değil mi? Şaka yapıyorum, şaka şaka.
Kaç tane adam öldürdün?
9000.
EMİR oyunda geldi.
<laughs> Oyunda 9000 tane adam yok değil mi?
Evet.
Şuradan at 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 at. Tu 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 tu. Tu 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 tu.
Bari bir ateşe vereyim.
Can sen de şey yap ya.
Neyse.
Edgar al. Edgar.
İki kişi aynı anda Edgar alamıyoruz.
Yo yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Arkadaşlar bugün saat akşam 8'de Nono Live'da canlı yayındayız.
EMİR senin Nono Live'ın var mı?
Var.
Nasıl yayın açıldığını biliyor musun?
Biliyorum. Yani bugün akşam saat 8'de canlı yayındayız.
Evet arkadaşlar, küçük bir hesap değişimi yaptım. Bu sefer EMİR benim hesabımdan, ben de onun hesabından oynuyoruz.
Şimdi maça girdik.
Giremedik.
<laughs> Giremedik değil mi? 40'a getireceğim bugün sana. Ve
ama kutuları ben açıyorum, onu söyleyeyim.
Kutuları tamam. Şuradan bir göreve bakalım. Görevlere. Şu Tara'nın görevini alalım.
Ben de bari Sprout.
Şimdi arkadaşlar maça girdik.
Ve bugün
ve %100 oldu. Şimdi maç açıldı. Kutuları kırmaya başladık.
Şimdi bir sonraki kutuyu kırmaya başladık. Ve Can da diğer kutuyu kırmaya başladı.
Bence o kadar da abartmaya gerek yok yani.
Ve ben de bu kutuyu kırdım. Bu neden bu kadar yüksekti?
Benim internetim çok kötü. Heh, tamam.
Ben bir cırcır oldum herhalde. Telefonun üstüme düştü. Evet, bu maçı kaybettik arkadaşlar, gördüm.
Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurmuştuk. Çünkü küçük bir teknik sorun çıktı.
İnternet kastı.
Evet.
Bu arada Can, videoyu sen sunmuyorsun.
Biliyorum.
O zaman neden sunucu gibi konuşuyorsun?
Acaba neden? EMİR, yani şu anda video çektiğimiz alet benim elimde. İstiyorsan tekrar değişelim.
Can, ama benim sunmam lazım video.
Yani ben telefonu elimdeyse ben sunarım yani.
Olmadı senin hesabı yükleyelim o zaman. Hesabı sana vereyim istersen.
Gerek yok ki, ben kendi hesabımla mutluyum. Allah, ben kaçamadım.
Bu hesabı bana versene Can.
Veremem. Biz onu dünya sıralamasına sokmayı deniyoruz. Dünya değil de Türkiye. Bize 500.lük yeter Türkiye'de. Ben Mr. P'yi aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir şeye girdim.
Neden omuzumda bir şey dedim. Bir de şey, ayaklarını cama vurma, çok ses çıkıyor.
45.000, ben tabletimdeki hesapta 50.000 kupayım. 50.000 kupayım. 50.000 kupayım.
50.000 kupa falan değil arkadaşlar. Bakın liderlik tablolarına giriyorum. Daha dünya birincisi 50.000 kupa değil. Dünya toplam kupa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 44.000 kupa.
Şaka yapmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar şaka yapmıştım. Şaka şaka. Şaka şaka.
Şaka mı yaptın?
Şaka yaptım, evet şaka.
Ha, ama şaka değil, şaka.
Şaka yaptım işte.
Bak dikkatini çekerim, sen şaka yapmadın, sen şaka yaptın. Neyse, ne diyoruz?
Şaka diyorum işte ya.
Ne diyoruz biz ya?
İterim bak, bunun ultisi var, iterim seni. Aksesuar var.
Bu arada sen beni itemiyorsun.
Biraz memelerime süreyim.
Bir telefonumu verir misin o zaman memelerine süreceksen?
<laughs> Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, biz muhteşem oynuyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar bir tane detay fark ettim. Mr. P'nin çantası kırıldıktan sonra, yani ateş ettikten sonra Spike'ın çorapları çıkıyor. Spike buraya da çorabını koymuş.
Bakalım bunda Frank var mı?
Emir, senin kanalın kaç abone?
0 abone.
Ben sana abone olmuştum ki.
Oha! Oha!
Ne oldu?
Yok bir şey. Oha!
Emir ne oluyor?
Yok bir şey. Oha!
Ben her omzuma attığımda neden oha diyorsun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan yapma o zaman.
Evet, bilmiyorum.
<laughs> Bu videonun çok popüler olduğunu düşünsene.
500 bin izleniyormuş.
<laughs> Bence o zaman biz videoyu silerdik.
<laughs>
<laughs>
Neden?
Emir rezil olurduk çünkü.
<laughs>
Hadi ben bu sefer rastgele aldım.
Ben de mix aldım. Mix, mix, mix.
Ha, Max değil Mix mi aldın?
Mix, mix. Mix aldım. Mix, mix, mix.
Bence sen başka bir şey aldın.
Mix aldım. Mix, mix, mix.
Benim internetim çok kötü. Yürüyemiyorum. Tamam, düzeliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi şu kutuları kırıyoruz.
Ve şimdi öleceğiz %100. Zaten muhteşem oynuyoruz.
Evet, şurada bo var, ben ölüyorum.
Ben özellikle enerjili Poco'ya gidiyorum.
<laughs>
Özellikle ve öldürüyorum.
Kaşınıyorsun.
Yo, ben kaşınmıyorum.
Yani kendini kötü duruma sokmaya çalışıyorsun anlamında.
Evet arkadaşlar, biz çok güzel oynadık.
Evet, gördüğünüz gibi mükemmel oynadık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.